छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
जहाँ झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ritüel ve telepatide en hızlı şekilde nasıl sonuç alırız bunları anlatıyor olacağım arkadaşlar. Öncelikle ücretsiz bir şekilde hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için oldukça önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot, fal, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu hiç fark etmez. Her konuda beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ve Mert Cücü Instagram adresimden herhangi bir konuda destek almak isterseniz yardımcı olurum. Eğer ki ritüellerimiz tutmuyorsa ya da hızlı bir şekilde tutmuyorsa ne yapabiliriz? Eğer telepati gücümüzü kaybetmişsek ya da çıkartamadıysak ne yapabiliriz? Bugün size bunları anlatıyor olacağım arkadaşlar. Her ritüel herkes için uygun değil. Bu önemli. Her ritüel herkes için uygun olmayabiliyor. Bunun sebebi arkadaşlar çok derin mevzularda işte mesela on beş dakikalık geri dönüş e, ritüeli yaptırmak çok zor. Ama konu çok derin değildir, çok mevzu çok derin değildir ve derin bir konu olmadığından kaynaklı da on beş dakikalık işte bir saatlik rit-, bir saatlik mesaj attırma ritüeli vesaire bunların tutma olasılığı çok yüksektir. En önemlisi bu. Her ritüel herkes için uygun değil. Bunu anlamak için konuyu çözümlemek gerekir. İki, ritüeller inanç meselesi. Bunu her videoda söylüyorum. Her videoda bunu söylüyorum ve inanmak zorundasınız. İnanmıyorsanız ne bu videomu, ne önceki videomu, ne de bir sonraki videomu izlemeyin. Boşuna beni takip etmeyin. Çünkü gerçekten inanç meselesi. İnancımızı yönlendirmezsek hiçbir şekilde doğru sonuç alamayız. Onu söyleyeyim. Artı olarak arkadaşlar ritüel konusunda enerjimizi eğer ki doğru bir şekilde iletebiliyorsak sonuç almamamız mümkün değil. Eğer ki enerjimizi iletiyorsak mutlaka sonuç alırız. Telepatiye geçecek olursak, telepati tam anlamıyla önümüzdeki kişiyi görmüyorsak, eğer ki ritüel çalışması yaptık, enerjimizi yönlendirdik, bir de telepati yapmak istiyoruz diyorsanız karşımızda o kişiyi almak zorundayız. Ama bir fotoğrafla, ama bir hayalle, ama bir Instagram'dan fotoğrafla, ama bir WhatsApp fotoğrafla, ama bir elimizde bir kağıtla.
Ama da hayalle. Eğer hayal kurabiliyorsanız sizin telepati gücünüz yüksektir. Karşınıza onu oturtabiliyorsanız, bir bağ kurabiliyorsanız, onu gerçekten o an görebiliyorsanız telepati gücünüz kuvvetlidir. Ve bunu geliştirin. Hiç yapamıyor olabilirsiniz. Yapamıyorsanız da fotoğrafına bakabilirsiniz. Bir şekilde Instagram'a bakabilirsiniz ama bir şekilde yapabilirsiniz. Lütfen telepati gücünüzün var olup olmadığını oturup hayal kurabiliyor musunuz? Gözünüzü kapattığınızda onu görebiliyor musunuz? Buna bakın. Çünkü gerçekten de telepati gücü yüksek olan insanlar bir şekilde onu hayal edebiliyorlar. E, ritüel ve telepati konusunda gerçekten inanç meselesi, enerji meselesi, her videoda söylemeye devam edeceğim. İnancınız olmak zorunda. Öncelikle ritüele değil, onun olacağına inanmanız lazım. Onun geleceğine, onun aşık olacağına, onun bir şekilde size ulaşacağına, onun bir şekilde sizi arayacağına, kapınızda köpek olacağına, o kadar egosu yüksektir ki size göre. Halbuki aşağılık kompleksi vardır. Anlatabiliyor muyum? E siz kendi kafanıza e, işte bu duygudadır, işte bu yüzden beni istemeyebilir gibi bir duruma girmeyin. Kendi kendinize adlandırmayın durumu. Eğer kendi kendinize adlandırırsanız bu bir şekilde bloke edersiniz bu zihninizi ve hiçbir şekilde olmaz. Dikkat etmeniz gereken şeyler ritüeli saklamak, ritüeli saklarkenki duygularınız, telepati yaparkenki o anki duygunuz, enerjiyi gönderme, e, yaptığınız şeye inanç, gönderdiğiniz duyguya inanç, gönderebilme duygusu, e, gönderdiğiniz duygunun yetisi, bunlar hepsi önemli kavramlar arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmenizi önereceğim. Ve yine de Mert Bey bu kadar şey yapıyorum, evet bu söylediklerinize ben çok dikkat ediyorum ama bir türlü olmuyor, bir türlü yapamıyorum diyorsanız da kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Tarotunuzu açarız, konuyu çözümleriz ve akabinde de doğru ritüeli eşdeğer zamanda yaparak sonucumuzu alırız. Merak etmeyin, her şeyin bir çözümü, her şeyin bir yolu yordamı var. Kanalıma aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Mert Cücü Instagram'dan ya da beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ulaşabilir. Herhangi bir konuda kişisel danışmanlık isterseniz yardımcı olurum. Her pazartesi, her cuma saat on ikide tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinizi öpüyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Tekrardan görüşürüz, hoşça kalın.